Arkadaşlar hepinize merhabalar. İyi günler, iyi çalışmalar diliyorum. üç D yayınlarının A Y T Matematik Soru Bankası'ndan çok güzel tam sınav ayarı bir soruyu sizler için yorumlamaya çalışalım. Benzeri e, biraz daha kolayı daha önce de çıkmıştı e, sınavda arkadaşlar. X kare artı ax artı b ve x kare artı cx artı iki b'nin birer kökleri ortakmış ve bu kök k'ye eşit olarak verilmiş. E, buna göre alt taraftaki limit iki bölü beş geldiyse a bölü c oranı kaçtır diye bize soruluyor. Şimdi bu iki denklemde de ortak e, kök var. Bu kökte k olarak verilmiş. Üstteki denklemin diğer kökünün r olduğunu, alttaki denklemin diğer kökünün de m olduğunu düşünelim arkadaşlar. Ve üstteki denklemde kökler toplamına bir bakalım. Kökler toplamı k artı r gelir. Kökler toplamı eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı. X karenin katsayısı burada bir. E, dikkat ederseniz normalde a'yı hep x karenin katsayısı yaparlardı. Hani ax kare artı bx artı c verirlerdi. Burada katsayılar değişik, kafamız karışmasın. Eksi x'in katsayısı yani a bölü x karenin katsayısı birden bu bize neyi verecektir? Eksi a'yı verecektir arkadaşlar. Burada kökler çarpımını hesaplarsak k çarpı r, o da sabit sayımız b bölü x karenin katsayısı birden b olarak gelmiş olacaktır. Alttaki denklemde kökler toplamı yani k artı m'miz eksi x'in katsayısı bölü x karenin katsayısı eksi c bölü birden eksi c olarak gelir. Kökler çarpımı da sabit sayı bölü x karenin katsayısı yani ne olarak gelecektir arkadaşlar? iki b. O zaman k çarpı m'nin de iki b olduğunu ne yapabiliriz? Söyleyebiliriz. A bölü c oranını yakalamaya çalışıyoruz. Aslında bakın şu siyah okla gösterdiğim yerde A bölü c'yi yakalayabiliriz. Biz bunları taraf tarafa oranlarsak şu eksiler birbirini ne yapmış olur? Artı yapmış olur. Ve k artı r bölü K artı M'miz aslında A bölü C'ye eşit olarak gelecektir arkadaşlar. Burada taraf tarafa oranladık. Bir de yan tarafta oranlayalım. Burada taraf tarafa oranlama yaptığımızda K'ler birbirini götürür, B'ler birbirini götürür. Burada bir kalır ve R bölü M'miz bir bölü iki eşit olarak gelir. İçler dışlar yaptığımızda M'mizin aslında iki R geldiğini görmüş oluruz. Mesela şu aradığımız oranda M yerine iki R yazarsak aslında K artı R bölü K artı iki R'yi aradığımızı ne yapmış oluruz arkadaşlar? Belirlemiş oluruz. Şimdi M gördüğümüz yere bence bir iki R yazalım. Örneğin şurada biz M'nin ne geldiğini anlamış olduk. iki R geldiğini anlamış olduk. Ee, bunun üzerinden yorum yapabiliriz diye düşünüyorum. Peki şimdi biz bir denklemde kökleri K ve R, diğer tarafta da K ve iki R olarak yakaladık. Kökleri K ve R olan ikinci dereceden polinom fonksiyon yazacağız aslında. Parabolü oluşturacağız. Köklerden biri K, biri R ise biz bunu x eksi K çarpı x eksi R olarak ne yapabiliriz? Yazabiliriz arkadaşlar. Zaten baş katsayımızın da bir olduğunu bildiğimiz için bu çarpımda bizi bir x kareye götüreceği için aslında x kare artı ax artı b'nin x eksi k çarpı x eksi r şeklinde yazılabileceğini söyleyebiliriz. Peki diğerini yazalım. Orada kökler k ve iki r, x eksi k ve x eksi iki r yazmamız gerekir. Orada da aynı mantıkla arkadaşlar.
İşte aslında biz bu limit sorusunda bunların oranı üzerinden bir limit yapmışız ve x yerine ne yazmışız? K yazmışız. X yerine K yazınca e, hem pay kısmında hem payda kısmında x eksi k'ler olduğu için k eksi k sıfır, k eksi k sıfır, sıfır bölü sıfır gelmiş. İşte bu sıfır bölü sıfırı giderdikten sonra tekrar k yazınca iki bölü beşe ulaştığımızı görüyoruz. O zaman burada x eksi k'leri sadeleştirelim ve kalan kısımda ne yazalım? K yazalım. Şurada K yazdığımızda kaçın geleceğini biliyoruz. Limit değerimiz olan iki bölü beşin. Ben burada K yazarsam K eksi R bölü K eksi iki R eşittir iki bölü beş gelecektir. İçler dışlar yaptığımda beş tane K eksi beş tane R, iki tane K eksi dört tane R gelir. Buradan da üç K eşittir bir R'yi elde ettiğimizi görüyoruz. Demek ki biz R gördüğümüz yere üç K yazabiliriz. Biz de A bölü C'yi zaten K artı R bölü K artı iki R olarak bulmuştuk. O zaman R gördüğüm yere üç K yazacağım. Yukarısı K artı üç K olacak. Alt tarafta K artı iki kere üç K yani altı K gelecek. Bu bana dört K bölü yedi K'yi, K'ler giderse dört bölü yediyi A bölü C'ye eşit olarak verecektir. Yani doğru cevabımın D şıkkı dört bölü yedi gelmesi gerekir. Umarım çözüm açıklayıcı olmuştur.